Neden hiçbir şey özgüven olmadan yürümez, başarının anahtarıdır. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Michael Jackson'ın şu sözlerini ele alacağız: kendinize inanmazsanız, kimse inanmaz. İçsel güç ve özgüven geliştirmek neden bu kadar önemli? Hedeflere ulaşmaya ve zorlukların üstesinden gelmeye nasıl yardımcı olur? Başlamadan önce, beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın, burada birçok akıllıca ve faydalı şey öğreneceksiniz. Özgüven her başarının temelidir. Dürüstçe söyleyin, kendinizden şüphe ettiğiniz için kaç kez bir hayalden vazgeçtiniz? Michael Jackson şöyle demişti, kendinizden emin değilseniz, hiçbir zaman iyi bir şey olmaz. Sonuçta, kendinize inanmazsanız, kim inanır? Ve bu doğru. Dünya bir aynadır, yaydığımızı yansıtır. Şüphe ederseniz, çevrenizdekiler de şüphe etmeye başlar. Ama kendinize inandığınızda, en şüpheci olanlar bile ışığınızı görmeye başlar. Özgüven anında doğmaz, korkuya rağmen adım adım ilerlediğinizde büyür. Kendinize olan inancınız fırsatlar için bir mıknatıs olsun. Bu video, kendi içlerinde destek arayan ve şüpheleri zafere dönüştürmeye hazır olanlar için bir ilham kaynağı olacak. Hayatınızın geri kalanında şunu unutmayın, kendinizden şüphe ederseniz, dünya da şüphe eder. Kanala abone olun ve birlikte cesur olmayı, kendinize inanmayı ve hayallerinizi gerçekleştirmeyi öğrenelim.